A lot more. Yeah, they have, uh, I think, uh, nine goals uh, or seven goals in, in the last three games, and, and we see the offense is, uh, is not so bad. Um, in the defense, they have a little bit more problems. Uh, they, I think they got uh, they conceded uh, nine goals. Yeah, and this is uh, this is also this what, what we know, and uh, we have, we have to play uh, much better, and we want to we want to show good performance. We want to press, um, yeah, and we want to win this game. This is um, yeah, this is a game we have to win.
Geçen hafta almış olduğumuz sonuçtan ötürü açıkçası uyanmamız gerekiyor. Daha iyi bir performans göstermeye başlamamız gerekiyor. Tabii dört sıfırlık bir galib, e, mağlubiyet alıyorsanız bunun ne yazık ki tesadüf olmadığını belirtmem gerekiyor. Bizim adımıza çok kötü geçen bir maçtı ama o da artık geride kaldı. E, tabii o maç oynadıktan sonra birkaç gün sonrasında dört beş gün gibi kısa bir süre hem, e, sonrasında yeni bir karşılaşma oynayacağımız için o sonucu telafi edebilmek gibi, e, gibi bir e, fırsatımız var. Bu şansı da iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Hatayspor e, bulunmuş olduğu durum sebebiyle zor günler geçiriyor olabilir. E, biliyorsunuz küme düşme grubunda ve belki, belki de şunu bile söyleyebiliriz. E, bu maç onların ligde, e, lige tutunmak adına son şansı da olabilir. Bu sebepten dolayı en iyi performanslarını göstermeye çalışacaklardır. E, yeni bir hocaları var. E, yanlış hatırlamıyorsam yeni, yeni hocalarıyla üç maça çıktılar ve bu üç maçta e, yedi gol attılar. Tabii yedi, daha fazla da gol yediler ama e, ofansif anlamda etkili bir takım. Defansif anlamda bazı sıkıntılar yaşadıkları olabiliyor. Bizim de e, bu maça en iyi şekilde hazırlanıp e, güzel bir oyunla, güzel bir performans göstererek istediğimiz sonucu almak istiyoruz. Bu maçı kesinlikle kazanmamız gerekiyor ve kazanmak da istiyoruz.
Evet. Kolay gelsin. Öncelikle ilk on beş maçta Samsunspor'un oynadığı futbol, verdiği mücadele, aldığı puanlar e, kamuoyunda takdirini toplamıştı izlenimde. Ancak e, dediğim gibi ilk on beş maçtan sonra hem oynanan futbol hem verilen mücadele hem de alınan skorlar hem taraftarları hem de kamuoyu memnun etti. Övgüler Göztepe ve Eyüp'e doğru kaymaya başladı. Hocamız nasıl değerlendirdi bu durumu? Antep maçı basın toplantısından sonra da kendisine sıklıkla bu sorular gelmişti. Takımın oyundaki düşüşle alakalı.
Coach, when we look at the performance that you showed as a team after, um, during first fifteen games, everyone was admiring the way Samsunspor is playing. Everyone uh, was admired, to be honest. And but later on, after fifteen games, we can say that the performance that the team is showing is not making anyone happy. And now uh, people admire more the performance of Göztepe and uh, Eyüpspor. Of course, you also got questions after the game against uh, Antep about the way you play, about the performance that the team has been showing. So what can you say about this performance?
Yeah, I said it uh, before. Um, at first, we want to we play for for good results, and um, and you see, I said it uh, also before that um, that we have a team that is not uh, not uh, not on the top. Um, we are we have a good team spirit, and uh, we have a good uh, yeah. We we want to give uh, in, in every in every game our our best, and um, yeah, and uh, also the opponents, and uh, and and the second half of the season, yeah, it's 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 it's, it's much uh, difficult because uh, many teams play for for their goals, and uh, yeah, and uh, want to beat us, and um, we and then we have uh, to find uh, better better solutions. And uh, yeah, I know uh, at this <laughs> moment it's not enough uh, to win. Uh, we have to win. Uh, we have to win beautiful. We have to win nice. I said it also in the in the last press, press conferences. And um, for me, at first, it's uh, it's important that we have good results. And um, yeah, and if when we speak uh, um, with the team, we are also not so happy sometimes with, with our performance, but uh, with, with the results. And we, we train uh, every day that we that we play maybe a little bit uh, better, um, uh, like before. And uh, yeah, and tomorrow we will see. We want to show um, a, um, a good performance, and I hope we can uh, we can get a good uh, good result.
Evet, daha önce de bu soruyu cevaplamıştım açıkçası. Ee, biz elbette ki oynamış olduğumuz her, her karşılaşmadan iyi bir sonuç çıkarmak için oynuyoruz. Ee, evet, e, takımımızın bazen e, göstermiş olduğu performans e, sizleri mutlu etmediği gibi bizleri de mutlu etmediği olabiliyor. Ama çok güzel bir takım ruhumuz var. Her maç tabii ki de onlar da oyuncularım da ellerinden gelenin en iyisini yaparak güzel bir performans e, göstermeye çalışıyorlar ki bizim dileğimiz, temennimiz de bu yönde. E, Daha önce de söylemiştim, ligin ikinci yarısı birinci yarısına oranla daha zor geçecektir. Rakiplerimiz de sonuç olarak her maçı kazanmak, bizi de yenmek e, isteyeceklerdir. E, Bazen biz iyi oynamadığımız halde kazanıyoruz, galip geliyoruz. Ama gördüğüm kadarıyla kazanmamız yeterli değil. Aynı zamanda iyi de oynamamız gerekiyor ki insanları mutlu edebilelim. Ee, Daha önce de söylediğim gibi e, elbette ki daha iyi performans göstermek için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Yarın da e, umarım önceki gibi o sizin mutlu olmuş olduğunuz performans gibi güzel bir performans gösterir ve istediğimiz sonucu alırız.
And um, yeah, at first, um, I watch uh, I, I watch our performance. Yeah, this is uh, this for me the most important thing. But um, yeah, I also can say if you see the, um, the other results, okay, if maybe at this moment they also get good results. They also win uh, with with one zero. You also see uh, so Göztepe. Nobody um, thought that uh, that they lose uh, at home against uh, Alanya, and you see the, the, the second half of the season is uh, is not so easy. And um, for me, at this moment, uh, the results. Okay, the last result was uh, was very bad, was shit. And um, tomorrow, yeah, if we can get uh, three points, then um, then I'm also happy, and the team uh, yeah, also want want these three points, and uh, we have to show it on the on the pitch that we want the three points more than uh, than Hatay.
Son, son karşılaşmada şimdiye kadar olduğu gibi son son karşılaşmada da göstermiş olduğumuz performansı kendim de bir daha izledim. Ee, Eyüp görmüş olduğunuz gibi e, son oynamış olduğu karşılaşmada e, bir sıfır galip geldi. Biraz daha pozitif bir sonuç aldı diyebilirim. Göztepe belki de kimse beklemiyordu ama e, Alanya mağlubiyetiyle karşı karşıya kaldı. E, ikinci yarı dediğim gibi gördüğünüz gibi e, her takım için birinci yarıya oranla daha zor geçiyor. Evet, almış olduğumuz son mağlubiyet e, bizim açımızdan berbat bir sonuçtu. Ama takım olarak kesinlikle e, Hatayspor'dan daha fazla istememiz gerekiyor. Yarın güzel bir e, oyun sergilemek istiyoruz ve artı üç puanı Samsun'da bırakmak istiyoruz.
Hocam, hocam transferde konuştuk. Transferde konuştuk ama oyuncularda e, kayıplar var. Özellikle Lara, Erdoğan'a gitti. Oyuncular hareketler bulundu. Bunlar doğru mu hocam? Hangi oyuncular?
Tait mi dedin?
Evet. Hangi oyuncuların e, sakat yani biliyoruz ama e, Satka'yla Emre ilgili konuyu.
Coach, um, as you know, we have a transfer ban, but also uh, we heard that uh, some clubs are interested in some players in Laura, Ercan, Tait. Uh, we heard that they might be leaving the club. Uh, I also want to ask about the injured players. What can you say about the injury of Sakpa and Emre? <clears throat>
Um, yeah.
Laura, Ercan, Tait.
Yeah, during the season, uh, many, many things happen. You have uh, twenty-five players, and uh, you cannot make uh, all the players happy. Yeah, and um, yeah, and in the situation uh, from uh, Laura and and Ercan, yeah, you know they they have or they, they, they got not so not so many minutes in uh, in the season because the other players have played um, yeah played very good, and then it uh, was not so easy for them uh, to to get more more minutes, and uh, then then it's normal that, that these players are a little bit yeah unhappy, and uh, and then we And if, uh, something happened, uh, then, uh, then yeah, I, I always talk with, uh, with the players, and, uh, we have and we, we, we want to find a, or would like to find a solution for, for, for the players, and, uh, but not only for the players. Uh, the first, uh, the most important thing is, um, the solution, or the best solution, uh, for, for the team and, and for the club. And in this, uh, yeah, in, uh, we, we see two, uh, these two players. Um, we said okay, um, Laura is Uh, end of contract, and he has a chance, uh, to leave the club and, um, to, to get more minutes. And then, uh, we decide, okay, that, uh, that he can leave the club. And also Ercan, uh, came to me and, uh, and asked and said, oh, I'm, I'm, I'm not so happy. I want to play a little bit more. And then, uh, yeah, then, uh, then, uh, then we spoke, uh, together also with the management, but because it's not <laughs> only my decision, it's a decision, uh, from all and then from the club. And we said, okay, Ercan, uh, um, yeah, he leaves also. Yeah, he's also on, on, on loan. And for Flavin, there's a club stay here. There's a, there's a player from, from us. And then yeah, we also have, um, Musti or Mustafa is also on, on, on loan, um, because yeah, okay, I know, um, our performance is, uh, not so good for you at this, uh, moment, uh, but, uh, in the last, um, I think twenty, twenty or twenty-one games, um, we, we, we showed most of the time a good performance. We stay on the top in, in, in the league. The first goal was to stay in the league. Yeah, this was uh, the, the first goal, and now we have a chance to stay a little bit longer on a, on a better position, and then it's not so easy for, for young players. Yeah, and then maybe I play, or we, we need, um, more players with, uh, with experience. And, uh, that's why we said, okay, for, for him it's, it's better that he can get minutes, uh, like, like, uh, Enes Albak, and, um, to perform, um, and come back in, in the summer with, with more with more games, um, in a yeah against the adults and not, uh, um, against in, in, in the youth. And this was the same with, with Ercan. Yeah, Ercan, he has uh, one more uh, one year long, longer contract, and maybe I hope he, he can use, uh, yeah the, the more minutes, and then, uh, we will see what, what happened in the, in the, in the future.
Tabii sezon boyunca birçok şey oldu. Sonuçta yirmi beş tane oyuncumuz var. Ee, e, oynayan oyuncular oldu, oynamayan oyuncular oldu. Ercan, Laura ne yazık ki istedikleri süreyi çok fazla bulamadılar. Çünkü diğer oyuncular iyi bir performans gösterdiler. Ee, tabii diğer oyuncular iyi bir performans gösterince e, doğal olarak Ercan ve Laura'ya istedikleri kadar süre veremedim. E, onlar da biraz mutsuzlardı açıkçası. Mutsuz olmaları da çok normal oynamadıkları için. E, kendisiyle e, Ercan'la da Laura, e, Laura'yla da e, konuştum. Bütün oyuncularımla her zaman konuşuyorum. E, sıkıntılarını dinlemek açısından ve sıkıntılarını dinledikten sonra da bir çözüm bulmak adına e, bir karar aldık. E, tabii E, bu tabii ki de oyuncuların iyiliklerini düşünüyorum. Onlara göre bazı kararlar almamız gerekebiliyor. Ancak benim için burada en önemli olan takımın ve kulübün menfaatleri. E, almış olduğum bu kararlarda kesinlikle e, bireysel olarak aldığım kararlar değil. Yönetimimizle zaten toplantı yaptım. Böyle bir talep olduğunu. E, sonuçta Ercan geldi, benimle konuştu e, ve e, böyle bir teklif olduğunu, ben de bunu yönetimimize aktardım. Gitmek istediğini söyledi. Ben de yönetimimizle bir toplantı yaptıktan sonra böyle bir karar aldık. Aynısını e, aynısını şey için de söyleyebilirim, e, Laura için de söyleyebilirim. E, Tayyip'le alakalı Tayyip bur- e, burada kalacak. Sözleşmesi hala devam ediyor. Aynı zamanda Mustafa için de bir şeyler söylemek istiyorum. Mustafa'yı da kiralık olarak verdik, Ercan gibi. <clears throat> Tabii e, şimdiye kadar göstermiş olduğumuz performans açıkçası son özellikle yirmi bir maç boyunca göstermiş olduğumuz performansı kesinlikle iyi olduğunu düşünüyorum. Belki e, bazı insanlar göstermiş olduğumuz sonlarda e, göstermiş olduğumuz performanstan ötürü mutlu ol, e, değillerdir ama ben kesinlikle özellikle oynamış olduğumuz yirmi bir maç boyunca göstermiş olduğumuz performansın e, çok iyi bir performans olduğunu söylüyorum. E, Mustafa ile alakalı da dediğim gibi e, genç bir oyuncu. E, şimdi ligde kalmak gibi birinci yıl hedefimizi tamamladık. Bundan sonrası için de e, daha iyi yerlerde, üst sıralarda bitirmek için e, bir karar almamız gerekiyordu ve ben biraz daha tecrübeli e, oyuncularla devam etmek istediğimi belirttim yönetime. Genç olduğu için de oynaması biraz zor. E, bu sebepten dolayı daha fazla süre alması için e, kiralık olarak verdik. E, ve U on dokuza da gönderebilirdik. Ancak e, biraz daha yaş ortalamasının yüksek olduğu bir takımda oynarsa ve rakipleri de yaş ortalaması anlamında yüksek olacak olursa daha fazla, daha büyük bir gelişim gösterebilir. Enes Albak'ta da aynısını yaptık. Ercan'ın artı bir yıl daha sözleşmesi var ve umarım orada daha fazla süre alır, güzel bir performans gösterir. And what about the players coach?
Oh, sorry. Um, Lubo um, trained with us. Uh, uh, trained with us. Um, he can play, and also Emre um, trained, uh, trained also with us. And I think um, I want to speak with uh, with, with him uh, uh, before the training or after the training. But uh, he showed a good per performance, and uh, and I think he is also able to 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 play.
Lubo bizimle antrenmanlara başladı. Ee, çok büyük ihtimalle e, bu karşılaşmada da görev alacaktır. Emre de bizimle antrenmanlara başladı. Ee, kendisiyle de konuşacağım. Antrenmanlarda da aslında güzel de bir performans gösterdi şimdiye kadar e, olduğu gibi. E, muhtemelen Emre de bizimle birlikte oynayacak.
Evet, teşekkür ederim. Bir de e, hepten gidiyor değil mi? Ona kiralık.
Evet, evet.
Laura hepten.